Hello. Efendim Gıybet mi programıma hoş geldiniz. Ay, hiç aklıma gelmez. Elimde telefonla böyle ön kameradan YouTube kanalıma bir video yükleyeceğim. Ay, şimdi neden böyle bir şey oldu onu anlatayım aşkolar. Bugün ben şu an aslında nereye gidiyorum? Ameliyat olmaya gidiyorum. İlk kez bir estetik ameliyat olacağım. Ve bunu sizlerle paylaşıyorum ve dedim ki bizimkiler de görsün dedim. İlk estetik ameliyatım. Görsünler dedim. Niye ayrı gayrı olalım? Ay dedim. Ve paylaşıyorum sizle. Yani ben ne ameliyat olacağım aşkım? Bişektomi. Bişektomi olacağım. Çok, çok zor bir ameliyat değil ama korkuyorum yani, insanlık hali biliyorsunuz. Şimdi burada altta zaten gözükecek şey. Hangi ünlüler yaptırmış, kim yaptırmamış vesaire göreceksiniz. Nasıl bir şey olduğunu göreceksiniz. Bakalım bende nasıl bir etkisi olacak. Heyecanlıyım, sizi seviyorum. Şimdi gidiyorum. Gidiyorum. Aşırı gerginim kız. Bişektomi nedir bu arada kız, onu da söyleyeyim. Yanak yağların aşın geldi. Hollywood yanağı aşkım, sizi seviyorum, biniyorum. Öptüm.
Evet Berkay, gidiyoruz.
Sus var ya, ölüyorum biliyorsun heyecandan. <laughs> Yemin ediyorum şu an böyle kendimi atacağım.
Korku var yani.
Ay olmaz mı? Ben iğneden korkarım aşkım gerçekten.
Eyvah.
Bir de lokal anestezi biliyorsunuz. Girecekler ağzımın içine. Alacaklar yanağımın içinden o yağı. Sonra Gülşen gibi olacağız.
Ne kadar sürüyor ameliyat?
45 dakika galiba, bilmiyorum. Ya bir şey söyleyeyim mi? Milletin ameliyatını izledim. Gerizekalı gibi. Kimisinin yarım saat sürüyor, kimisinin 1 saat, kimisinin 20 dakika. Ben anlamadım bu ne yani. Şimdi gidince öğreneceğiz. Raif şimdi bize her şeyi anlatacak.
Bakalım.
Bişektomi.
<laughs> Kısa sürer ya.
Yani. İnşallah inşallah.
Olur biter işte.
İlk estetiğim. Sizlerle beraber yaşıyorum. Allahu Ekber deyip gidiyoruz.
Ama istiyordum bayağıdır.
Ay çok. Bir şey söyleyeyim. Yıllardır hayalim biliyorsun. Yıllardır.
İşte
Süreç nasıl oluyor? Ne kadar sürede tam haline geliyor? İstediğin gibi oluyor.
yani sanırım 3 ayda tam olarak oturuyor şöyle adam akıllı bir şekilde de. Çıkınca da bir şeyler anlaşılır herhalde. Ya, yağ alacaklar ayol oradan yani. Sanırım. Ha, galiba.
Peki konuşabiliyor musun ameliyattan sonra?
O da değişik. <laughs> Kimisi konuşuyordu, kimisi konuşamıyordu. Ben herkese konuşamam da. Ben biraz her şey üst seviyede yaşadığım için. Ha, konuşurum kime ne ayol? Konuşurum aşkım ben. <laughs> Konuşurum.
O zaman hastanede tekrar açıyoruz.
Öyle yani. Ay bekleyin aşkolar. Sizi seviyorum. Bişektomiye öptüm. Hı. Aşkolar geldim. Biraz heyecanlıyım. Normal diye düşünüyorum. Biraz da içeri naş. Nothing Forever. Bişektomi biliyorsunuz. Heyecanlı ve konuşamıyorum bile heyecandan. Öyle, sizi seviyorum. Beklemede kalın aşkım. Gel Oğuzcan gel.
Hadi bakalım.
Geldik ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Hello, hello.
Hoş geldin.
Ay ne habersin?
İyiyim sen?
İyi, biraz heyecanlıyım, biraz heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın?
Hoş.
İyi, gel.
Hello aşkım.
Yatıştıracağız.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay yazın iğrenç.
Buraya da bir imza alalım. İsim, soyisim, imza.
İsmimden soğudum ay.
<laughs> Kaşe getirseydin keşke.
Ay.
İmzaları attım.
Evet.
Attık vallahi hayırlısı ya.
Birazdan doktorumuz gelecek. Zaten ameliyatın detaylarını anlatacak sana. Ama biz bir önce COVID testi yapacağız.
Ay doğru değil mi?
Ona da bakacağız.
Doğru.
Kan tahlilleri yapacağız. Sağlık durumuna bakacağız. Ondan sonra odana çıkaracağız. Ya da odanda yapılabilir. Sen yabancı değilsin. Ondan sonra doktorun gelecek.
Tamam.
Muayene yapacak. Bu arada fotoğraflardan daha az yanakları.
Vallahi mi?
Evet.
Yemin et.
Gerçekten bak. Sen <laughs> ekranda daha tombul görünüyor.
Bak yemin et. Ha! Gel. Bak duyun, yemin ediyorum bak. Gerçekten.
Gerçekten daha az.
Abarttığım kadar yok.
Yok. Ve şansımıza şurada senin yağın. Biz zaten burayı alıyoruz.
Evet.
Buraları değil. Onun için o iyi bir avantaj olacak bizim için de. <laughs> Evet.
Ah.
Şey yapalım.
Bişektomi.
Okudum anladım yine.
Okumadım artık.
Okudum yani.
Tamamdır. Ben birkaç soru soracağım.
Temiz alalım.
Evet.
O sırada damarlarımız açılsın.
Ay.
Kan tutmuyor değil mi?
Aa, hiçbir şey tutmuyor.
<laughs>
Ay.
Yaşımız?
Efendim?
Yaşımız?
26.
Herhangi bir şeye karşı alerjimiz var mı?
Yok.
Gözünüzü sıkar mısınız?
Daha önce hiç ameliyat olduk mu?
İlk.
İlk.
Derin bir nefes alalım.
Hı hı.
Çok özür diliyorum bunun için.
Diş protezi, implant yok.
Hı hı.
Lensiniz, piercinginiz bir şey var mıdır?
Yok.
Kronik bir rahatsızlığımız, şeker, tansiyon, kalp, tiroid, astım, yok. Devamlı şekilde kullandığımız ilaç var mı?
Gözünüzü açabilirsiniz.
Hayır.
Gözünüzü açabilirsiniz.
Harika.
Biraz boş yani.
Bayağı sağlıklı bir beyefendi.
Kabul edebiliriz.
Bir de tansiyon bakacağım.
Ay aşkolar. Her şey beni bulur. Sonra ilk kez ameliyat olacağım. İlk kez o masaya yatacağım. İlk kez yiyeceğim iğneleri, bişektomileri. Sinir geldi. İşte kan tahlili yapıldı aşkım. Kan tahlili yapıldı. Bekliyoruz. Sonuçlar çıksın. Doktor gelsin, ben ameliyata gireyim. Bişektomimi olayım, naşlayayım evime. Doktor geldi. İşte tahlillere bakıyor falan. Beyaz küre diye bir şey yüksek çıktığı için şu an seni ameliyata alamayız. Dert içindeyim, sinir içindeyim. İşte antibiyotik verdi şimdi. 3 gün boyunca onu kullanacağım. Sonra önümüzdeki hafta gideceğim. Yine bir problem çıkmaz ise bişektomiye olacağız aşkım. Bir estetik olacağım. <laughs> Burnumdan geldi ayol. Neyse. Öyle durum bu şu an. Haberiniz olsun. Hello tekrardan. Hani dedim ya size, anlattım ya işte 3 gün ilaç kullanacağım sonra gideceğim ameliyat olacağım falan diye. İşte bugün ikinci günü antibiyotik kullanıyorum. Yani umarım düzelir de ameliyat olurum yani. Öf, beyaz küre neymiş ona da baktım. Bir bok da anlamadım. Öyle. Ne kadar narin, narin bir vücudum varsa aşkım. Bakar mısın? Bak, Allah aşkına. Hale bak ya. Kan alınan yerin haline bakar mısın? Yani kan alınca böyle oluyorsa bişektomiye olunca ne olacak bilmiyorum. Ama yaptıracağım. Bir de bu arada sormuşsunuz işte belki ailem bir şey dedi mi? Bir şey dediler mi? Tepki veren oldu mu falan diye. Vallahi kimse istemiyor ailemden. <laughs> Ama ben yaptıracağım ulan diye yaptırıyorum. Çünkü çok istiyordum. Yıllardır ben bunu çok istiyordum. Öyle. Sizi seviyorum. Artık ameliyat günü buluşuruz inşallah. Efendim günaydın. Sabahın 6.30'unda uyandım. Kendimi attım sokaklara. Neden? Çünkü bugün bişektomi olmaya gidiyorum. İnşallah bugün olacağım yani bir aksilik olmazsa. İlaçlarımı kullandım. Kolum muhteşem gözüküyor biliyorum. Stresliyim gerçekten. Bekledikçe insan daha da strese giriyor bak, yemin ediyorum. O gün bu kadar değildim yani.
Öf. Dert içindeyim, sinir içindeyim ya. Neyse. Sonucu güzel olacak. Belki izlerken bu ne kadar abarttı falan diyeceksiniz ama. Aşkım inanın. İlk kez o ameliyathaneye gireceğim için stres için, dert içindeyim yani. Öyle. Sizi seviyorum. Yine konuşuruz, görüşürüz aşk. Şey dermiş. Bu son bişektomi siz. Beni görüşürüz galiba. <laughs> Kız şimdi siz şey sanarsınız. Video çekiyorum diye. Dersiniz ki Berkay sponsor falan şey yaptı. Ben şu an para çekiyorum. Bişektomi için. Şifremi onaylamıyor. Ne diyor bu ayol? Ay hello aşklar, tekrardan geldik biliyorsunuz. Ha burası değil kız benim odam. Aşağı ineceğiz şimdi de. Şimdi kan alacak kız, hele bak. Kız kurban olayım, böyle bir şey, böyle vücut yok ayol. Bu ne ayol? Ne akıl fikir versin. Bunda böylesi bişektomide ne olacak bilmiyorum. Şimdi buradan kan alırlar herhalde. Bu da böyle bir. Öyle yani işte ineceğiz aşağı, alacağız sedasyonumuzu, bişektomimizi. Deldireceğiz kendimizi. Bakalım ne olacak abla, bekleyin. Öpüm, heyecanlıyım, fark etmişsiniz. Hadi bye.
Antibiyotik tedavimiz çok güçlüydü. Sizin beyaz kürenizi iyi sınıra almışızdır. O da enfeksiyon riskinizi hemen hemen sıfıra indirmiştir.
Arkadaşlar.
İlk defa ameliyat oluyorsunuz hayatınızda.
Evet.
Tamam. Normal. Yani hepimiz her gün ameliyat olmuyoruz. Biz bu işimiz bu olduğu için biz çok rahatız ama sizin için ilk deneyim olduğu için sizin için stresli bir durum tabii ki.
Evet.
Rahat olun. Sizden istediğim şu. Birincisi rahat, strese girmeniz için hiçbir neden yok. Çok rahat olun. Aşağıdaki ekibimiz, biz profesyoneliz o anlamda. Sadece ağzınızı bazı aletlerle açacağız. O açma konforsuz olabilir. Diş hekimine gittiniz mi? Diş tedavisi.
Onu yaptık, onu yaptık.
Ha, orada şeydir yani mesela ağzını açarsın, birisi uyuşturmaya çalışır böyle hani yutkunursun, aspire edersin. Ona benzer durumlar. O yüzden sizin ekstra stresiniz olayı gereksiz yere ajite eder, şey yapar.
Hı.
Yani gerek yok, onu demek istiyorum.
Sedasyonda olacağım için anlayacak mıyım?
Sedasyonda olacağız, çok rahat, yok, çok rahat olacak o anlamda.
Hiçbir şey anlamıyorum. Kız bu ne ayol?
Buyurunuz.
Dur ayol.
Merhaba, sizi almaya geldiler. Biraz şey hızlandıralım mı giyimini?
Nereye gidiyor?
Ha tamam.
Ameliyata gidiyorum.
Evet.
Kan sonuçlarım çıkmış mı?
Her şey yolunda. Sizi bekliyor.
Ay resmen kız ne hızlı oldu ayol.
Aa size. Biraz daha sık.
Biraz daha evet.
Ha ben bunu başlatınca. Allah kahretsin.
Ayak parmaklarını çıkabilir istersen.
Çekeceğim şimdi onu, ben soyunmam gerekiyor. Çırılçıplak biliyorsunuz. Bunu sizin karşınıza yapmak istemiyorum. O yüzden kombinimi değiştirmeye gidiyorum abi.
Tuvalet Şekilde hala.
Çıplağım, altım şey, çekiyor musun?
Buyurunuz.
Ay evet.
Götürüyoruz.
Ay resmen.
Hadi bakalım.
Ay korktum ama.
Ha?
Eyvah.
Gerildim.
Şimdi sana burada bir ilaç yapacağız.
Gerilme.
Rahat ol.
Burada mı?
Daha burada bir ilaç yapılacak.
Okey.
Gelelim.
Al abi şunu çantamı aşağı biliyorsun. Ay resmen.
Merhaba.
Ay merhaba.
Gel gel.
Vallahi merhaba.
Çok pardon, iki tane lazım.
Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun. Ay seni hiç unutmayacağım hayatım. Kız vallahi seni hayatımda unutmayacağım.
Terliğe gerek yok herhalde.
Şimdi bir iğne yapacağım.
Bunu da mı sen yapacaksın kız Allah
Gerçekten.
Ben yapacağım.
kahretsin.
Ay şimdi içeriden gelmiyor.
Korkmuyorsun değil mi?
Ay yo.
Korkma. Bak şimdi bir ilaç yapacağız. İnanılmaz iyi hissedeceksin bundan.
Naş'ın gene olduğum an bu an mı? Hadi görüşürüz aşkım.
Evet.
Öpüyorum sizi.
O şey yok. Beni tekrar arayacaksın. Bana bundan bir daha.
Seni niye arayayım ya bu saatlerde?
Bir dakikaya gideceksin.
Naş. Ay bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi 3 duble gitti.
Gitti mi şu an?
Viski mi içti o ya?
O etkiyi yaratıyor gerçekten. Ama öyle konuşman lazım. Öyle gözünü kapatıp uykuya dalma.
Ay ne diyeyim, ne anlatayım, kimin dedikodusunu yapayım?
Direkt kameraya bakıyor bir de.
Anlat hele. Ne oluyor? Ne hissediyorsun?
Ağla beni. Elin direkt kolye gidiyor.
Kim o? Anlat detaylı bir
Eyvah.
Şu an bu kürdü bu arada da.
şekilde.
Ha?
Hadi bakalım.
Yavaş.
Hafif hissetmeye başladın mı?
Ay içine bir şey giriyor.
Biz yükseltiyoruz seni rahatlatmak için.
Telefon nasıl?
Gidiyor belli taş.
Evet.
Son hislerini alalım çabuk. Gitmeden, bayılmadan.
Naş.
Gidiyorsun.
Ay nereye gidiyorum?
Gidiyorsun.
Sosis.
Bak şu an etkiyi gösterdi birazcık.
Göster.
Gözlerini almış.
Ne oluyor? Hala bu karı karşı. Bu kadınlar.
Üşüme üşüme.
Adı neydi kız senin?
Meryem.
Erya. Bayağı doğru.
Nasıl gitmedi hala ya?
Gözden şey yaptı, rahatladı.
Yavaş yavaş gidiyor.
Tamamen uyumuyor zaten.
Sen bekle ay.
He.
Böyle bir rahatlama geliyor. O da gözünden anlaşılıyor şu an.
Şu an okeydir yani o duruma.
Lens yok.
Ayna bakmaya başladı artık.
Takı, toka, piercingleri taktı, hiçbir şey yok
Şu an boş bakıyor biraz.
Evet.
üzerimizde.
Şey dermiş, şeyim de vardı, onu unutmuşum aşkım.
İç çamaşırı dahil her şey çıkart. Bizim verdiğimiz dışımızda hiçbir şey yok.
Çıkardım ayol.
Gidelim mi artık?
Hadi bakalım içeride fantezi yapacağız seninle.
Tecavüze hazırım aşkım.
Yürü.
Öpüyorum.
<laughs>
Hadi bakalım.
Seviyorum, bye.
Çıkışta görüşürüz.
Allah izleyedi yani.
Evet.
Aşkolar hello. Ameliyatın üstünden 5-6 saat civarı geçti. Konuşmakla güçlük çekiyorum. Tarafım böyle şiş. Kötüyüm yani şu an. Öpüyorum. Hello aşkolar. Bugün ameliyatın ikinci günü. Ameliyatı ben sedasyonla oldum. Yani yarı baygın. Ama çift sedasyon olduğu için vücudum bunu kaldırmamış. Az önce evin içinde bayıldım. Ev arkadaşım kaldırmış, yatağa getirmiş zar zor falan. Doktorla konuştuk. İlaçlarım haricinde bir de vitamin içmeye başladım. Yüzüm gördüğünüz gibi maşallah aldı başını gidiyor. O yüzden böyle sargılı bir şekilde. Yarın doktorun yanına gideceğim. Yani üçüncü günümde doktorun yanına gideceğim. Öyle. İnşallah sonucu güzel olur da bu çileye değer. Şu an pişman mısın diye sorarsanız eğer, pişman değilim. Böyle olması gerekiyormuş yani, yapacak bir şey yok. Yani hani tipe bak, seni Allah kahretmesin. Kız bir tutturdun bişektomi diye, seni Allah kahretmesin. Neyse, sizi seviyorum, öpüyorum.